Ben kendimi öyle görüyorum. Doğu Türkistan'da Uygur Türküysem, Karabağ'da Azerbaycan Türküysem, Kerkük'te de Türkmen elinde Türkmen bir kardeşinizim diye düşünüyorum. Bunun verdiği sorumlulukla Türkmeneli davasını dilimin döndüğünce bulunduğum yerlerde savunmaya çalışıyorum. Milyonlarca Suriyeli Türkiye'deyken sınır kapısı Türkmenlere niye açılmıyor? Bunların hesabını soracağız arkadaşlar. Bu siyaset meselesi asla değildir. Türkmen meselesini hiçbir zaman siyaset meselesi olarak görmedik. Hükümet bugün A hükümetidir, yarın B hükümetidir. Hükümet, A hükümeti bugün size destek olsun. En önce ben teşekkür edeceğim. En önce ben teşekkür edeceğim. Bu mesele siyaset meselesi olmadığı için ve orada bizim kardeşlerimize benim vatandaşı olduğum ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakanı, Dışişleri Bakanı sahip çıktığı için muhalefet milletvekili olmama rağmen bundan gurur duyacağım ve gidip teşekkür edeceğim. O sebeple bunun bir siyaset konuşması olmadığını ve burada bizim her birimizin vatandaşlık görevi olduğunu altını çizmek istiyorum. Son bir hususu da belirtmek istiyorum. Konuşmalarda Türkiye'ye yük olunmaması gibi şeyler ifade edildi. Türkiye size destek olmakla mükelleftir arkadaşlar. Siz hakkınız olmayan bir şeyi istemiyorsunuz. Dünyanın neresinde bir Türk varsa ben burada vatandaşım, benim sahip olduğum hakların aynısına sahiptir. Siz bugün eğer orada öksüz garip kalmışsanız Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanlış siyaseti yüzündendir bu. Dolayısıyla siz Türkiye'ye yük olmuyorsunuz. Siz hakkınız olmayan bir şeyi istemiyorsunuz. Benim burada ne kadar hakkım varsa sizin de o kadar hakkınız var. Ve sizin o hakkınızı alabilmeniz için ne mücadele ne fedakarlık gerekiyorsa bir kardeşiniz olarak bunu sizin yanınızda olduğumu ve bundan sonra da olacağımı açıkça ifade etmek istiyorum. Eğer Türkmen şehitlerimizin, hepimiz bir gün göçüp gideceğiz. Orada yüzüne alnımız açık, yüzümüz açık, alnımız açık, başımız dik bakmak istiyorsak arkadaşlar, bugün üzerimize düşeni yapmak zorundayız. Aksi takdirde bugün Telafer'den, bugün Tuzhurmatu'dan, bugün neredeyse işgal altında olan Emirli'den, Kerkük'ten, orada bir damla su bulamadığı için hayatını kaybeden o çocukların öbür dünyada eli hepimizin yakasında olacaktır. Bunu unutmayın lütfen.